Merhaba arkadaşlar. Belden ve bacaktan bağlamalı V-Team markalı çantamız geldi. Bu çantanın şu anda önden görüşünü, görünüşünü görüyorsunuz. Yan döner misin? Evet, bu da yandan görünüşü. Beli kavrayan bir çanta. Kesinlikle taşımada av sırasında sorun yaratmayan bir çanta. Sağlam bir çanta. E, yapan arkadaşımız güzel yapmış, güzel dikmiş. Güzel bir el işçiliği olan bir ürün. Bilginiz olsun. Yürümede veya hareket hareket kabiliyetinizi kısıtlamayan bir çanta. Hakkı buyur, sen ne diyeceksin?
Şimdi arkadaşlar öncelikle hedef balığımız levrek ağırlıklı olduğu için, spin çantası olduğu için ben kutu gözlerinden başlıyorum.
Devam et lütfen.
Bir adet kendi kutu ve ikinci adet kendi kutu alabiliyor çantamızın ilk gözü.
Ana bölme diyelim. iki adet e, rapala kutusu alıyor.
Sonrasında şurada bir yan cebi var. İşte suyunuzu veyahut da ne bileyim küçük e, anahtar olur, eşyalarınızı, kimliklerinizi koyabileceğiniz yine bir cebi var. Aynı şekilde aynı cep arkada var arkadaşlar. Bu şekilde.
Birçok depolama alanı mevcut. Küçük, büyük birçok depolama alanı mevcut.
Ön, en ön kısımda yine fermuarlı bir cebinde silikon kutularınızı koyabileceğiniz, e, silikonlarınızı koyabileceğiniz bir kutunuz daha var arkadaşlar. Şurada bir önde bir saklama cebi var yine tekrar. Üstte bir saklama cebi daha var arkadaşlar. Bir de en son olarak şurada bir saklama cebi var.
Hakkı, sen bu çantayı ne kadar zamandır kullanıyorsun?
Ee, yaklaşık yedi sekiz aydır ben kullanıyorum bu çantayı abi.
Çantada herhangi bir deforme falan oldu mu?
Yo yo hayır. Ee, bir de pensenizi koyabileceğiniz bir bölmesi var burada arkadaşlar.
Memnunsun çantadan.
Gayet memnunum ben. Bayağı da malzeme.